Barış Ardın. <laughs> ben için çok mutlardı oldum. Ve ne ki bu günlere geldi. Barış'la geçen ay tanıştım. O kadar kalite bir arkadaş ki genç <laughs> hep beraber duyuları var. Son derece samimi, mütevazi, Mərhab arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sanqo ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sanqo ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir imajla riklədi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir aniklesi idi ifadələr kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Üzdüken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan instagram hesabından yayınlanan Üzdüken ise bir anne.